Dicle Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi tarafından düzenlenmiş olan yedinci Uluslararası Ekonomi, Siyaset ve Yönetim Sempozyumu ISEPA iki bin yirmi dört Ekonomik ve Politik Perspektiften Değişen Dünya konulu programa hoş geldiniz.
bin dokuz yüz doksanların başında Soğuk Savaş'ın bitmesiyle başlayan tek kutuplu düzen, düzenin küresel barış, istikrar, refah ve demokrasi vaadinin Ruanda ve Bosna'daki soykırımlar, Irak'ın ve Afganistan'ın işgali, e, Libya ve Suriye'deki iç karışıklıklar göz önünde bulundurulduğunda aslında gerçekleşmediği görülmektedir. Bugün de küresel güç göç krizi, Batı'da aşırı sağcı popülist siyasetin, ırkçılığın ve yabancı düşmanlığının artması, yükselmesi, Ukrayna ve Rusya savaşı, İsrail'in Filistin halkına yönelik soykırımı, küresel sistemin geleceği konusundaki kaygı ve kuşkuları artırmaktadır. Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nden Murat Çetinkaya hocamız ve Harran Üniversitesi'nden Yusuf Can Polat hocamız aramızdalar. Kendileri ekonomik ve siyasi politik açıdan e, değişen dünyayı bize anlatacaklar.
Aslında e, son dönemdeki ekonomik yapıya veyahut da küresel dünyadaki gelişmelere baktığımızda e, farklı kritik konuların e, krize dönüştüğü, aslında bir e, akümüle olduğu bir süreci yaşıyoruz. İşte e, hepimizin de yakından takip ettiği, başta küresel güvenlik sorunu olmak üzere işte Orta Doğu'daki gelişmeler, Rusya-Ukrayna savaşının ortaya çıkartmış olduğu gelişmeler, Uzak Doğu'da güç dengelerinde ortaya çıkan değişim, işte A B D seçimi belki de önümüzdeki dönem içerisinde çok ciddi anlamda ekonomi politikaları etkileyecek. İşte enerji koyu, enerji erişimi noktasındaki bir takım e, rekabetler, e, jeopolitik ortamın aslında bir nevi e, kırılganlığının arttığı bir fragmentasyon süreci içerisinden geçiyoruz.
İnsan doğada tek başına hayatta kalamadığı için toplu halde yaşıyor. Ne için? Ontolojik güvenliği sağlamak için. Üçgenin sol alt köşesinde, o düşündüğümüz üçgenin, maddi şartlar ve bundan neşet eden sosyal realite var. Maddi şartların dayattığı sosyal realite aslında basitçe şu: yiyeceğimiz ekmeği nasıl üreteceğimiz, nasıl bölüşeceğimiz, kaynakları nasıl dağıtacağımızla ilgili sorunlar. Sağ altta, üçgenin sağ altında ise bu sosyal realiteyi meşru kılan normlar, etik, ahlak, hukuk gibi üst yapısal bir çerçeve duruyor.
Bizim tarihsel dönüşüm dediğimiz şey aslında üçgenin en tepesinin, yani güvenliğin sürekli temel bir ihtiyaç olarak sabit kaldığı bir düzlemde, üçgenin sol alt tarafındaki dönüşümlere sağ alt tarafın tepki verme ve ayak uydurma sürecidir.